Evet sevgili yengeçler, bu hafta itibariyle siz de beklediğiniz uzaktan gelen misafirlerinize çok güzel zaman geçireceğinizi söyleyebiliriz. Yani bu hafta biraz hem gezeceksiniz, hem çalışacaksınız, hem duygusal durumunuza biraz daha özen göstereceksiniz, kararlarınızı vereceksiniz, hayatınıza dair önemli girişimleri bu hafta yapacaksınız. Merkür gerilemesi var kapıda ama siz biraz onu fazla kafaya takmayın, takmayacağınızı düşünüyorum. Üstesinden geleceksiniz. Çünkü bayağı bir yol kat ettiniz. Hem aşkınızda hem ilişkinizde gereken tecrübeleri edindiniz. Gereken talimatları kendi kendinize verdiniz. Karşınızdaki insanlarla iş yaptınız ya da partneriniz, sevgili olduğunuz, eş olduğunuz kişilere de gereken özeni ve uyarıları yapmışsınız. O yüzden bu Merkür gerilemesi sizi çok fazla etkilemez. Sadece dostlarınızla olan iletişim bozuklukları biraz sizin hayatınızda eksilere götürebilir. İletişimi sıkı tutmanız gerekiyor. Yanlış anlaşılmalar, yanlış konuşmalar sizi biraz geriye çekebilir. Bir de önemli evraklarınızı, önemli yazışmalarınızı kaybedebilirsiniz. Ee, ya da sosyal medyada kullandığınız hesaplarınıza başka birileri tarafından girişler yapılabilir. Bunlara çok dikkat edin. Olmayacak işlerle zaman kaybetmek durumunda kalırsınız. Tedbirinizi elinize tutun mutlaka. Sosyal medyada ya da başka kullandığınız araçlara şifrenizi yenileyin bence Merkür gerilemesinden önce ki kayıplar yaşamayın diyoruz sevgili yengeçler. Haftanın geneline baktığımızda sağlıktan yana da, paradan yana da, ikili ilişkilerden yana da iyisiniz. Bu haftayı iyi değerlendirin, iyi kullanın. Gelecek misafirlerinize güzel zamanlar geçirin. Sonrasında seyahat planları yapacaksınız. Bu e, buluşmalar itibariyle hem kendinizi aşacak hem de dünyaya açılacağınız bir hafta sizi bekliyor. Hem güzel kararlar alacaksınız, güzel keyifli vakitler geçireceksiniz, güzel paralar kazanacaksınız. Paranın ucunu tutun Merkür gerilemeye başladığında, sonrasında hesapsızca davranmış olduğunuz olaylar biraz kesenizi yorabilir. Şimdiden tedbir alın diyoruz.